Arkadaşlar merhaba. Oğlanla benim Citroen'e geldik. Sıfır. Sıfır Citroen fiyatları ne durumda bakalım. Citroen bakacağım. Sıfır faiz varmış. Şimdi al iki bin yirmi beşte öde diyor Citroen'e. Gel oğlum. Bunun modellerine bakalım, fiyatları nedir, paketlerinin falan. Kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca videoyu da beğendiyseniz sonunda beğen düğmesine basmayı unutmayın. Ben biraz iyi marka. Şurada sıfır faiz diyor, gördünüz mü? Sıfır faiz kredi. Şimdi al iki bin yirmi beşte öde. Bu da bir. Dö- çıkarken çıkartayım seni oğlum bu aslanı. Citroen'in aslanı. Peugeot'un aslanı. Citroen'de aslan yok. İşte Citroen arkadaşlar. Girelim bakalım, şurada da bakın sıfır faiz diyor. Aa, Citroen Ami.
İstediğiniz kadar bir şey yapıştırabilir.
Naylon üstü. Kapısı nereden açılıyor ki bunun? Şuradan bence de. Kitlemişler mi? Kapısı nereden açılıyor bunun? Kapısı açılmıyor. Bunu kitlemişler oğlum. Fiyatı falan da yok. İçim içi nasıl? Oğlum, oğlanı aldım geldim valla.
Bak. Değil mi?
Citroen Ami. Bakalım gel. Bu neymiş? Citroen Aircross. Aircross neymiş? Fiil Bolt bir iki PureTech yüz otuz beygir. Oğlum gel içine bakalım şunu. Gel. Sen de ona bak, ben de şuna bakayım. Aircross'muş. Nasıl? Şurada bir ekran var arkadaşlar. Böyle tipik şey ya. Şura Volkswagen'e benzemiş biraz. Şurada kumaş var. Arabanın içinde kumaş döşeme var arkadaşlar. Şurada şöyle. Şurada kapı işte falan da. Burası sert plastik ya. Kaç paraydı bu? U S B girişi var. Vites göstergesi burada. Vites konumu göstergesi. Şöyle multimedya ekranı koymuşlar. Şöyle şey var. bir milyon iki yüz doksan bir bin lira bu. Slovakya'da üretiliyormuş Emir. Tam otomatik altı ileri dokuz nokta iki saniye. Yakıt tüketimi
Şuna bak.
yakıt tüketimi altı nokta üç litreymiş. Hangisine bakalım?
Şuna.
Burada bir tane var Citroen Berlingo One. bir milyon altmış lira fiyatı da arkadaşlar. Şunu, şu ne? Jumpy. Panel One. bir milyon iki yüz yirmi bin liraymış şu da. Şu mu bu? Bu Jumpy bu mu? Evet, Jumpy. bir milyon yedi yüz, bir milyon yedi yüz elli altı bin liraymış bu. Evet, içine bir bakayım şunun. <coughs> Aa, hayalet gösterge var. Gördünüz mü? Şurada da bir böyle ekran var. Vites şu şekilde arkadaşlar, şöyle. Küçük bir buton yapmışlar şöyle. Vites için. Bu bir milyon yedi yüz altmış bin lira olan Jumpy'miş bu. Elektrikli park freni var. Minibüs ya. Şu oo, ön göğüs acayip uzun şurası. Ama semsert plastikten yapmış arkadaşlar. Bura iki kişilik ama buraya iki kişi sığmaz. Ben söyleyeyim. Ee, ticari araba. Başka ne var? Şuralarda U S B girişleri var. Klima var bunda. Ondan sonra start stop var.
Baba bak bagajına.
Bagajına bakalım oğlum, dur.
İçine bak.
Oğlanı aldım geldim, çok merak ediyordu bunları. Bura üç kişilik. Bir de şurada, he, arkada da var. Bu çok güzelmiş ama değil mi şeyi?
İçine siyah değil mi?
Evet, Suzuki Jumpy'miş. Şey Suzuki diyorum ya. Suzuki Jumpy'ye gitti aklım. Citroen.
Bu ne?
O da yangın tüpü var içinde. İlk yardım çantası var oğlum.
Yani
Evet. Şurada da nedir bu arkadaşlar? Berlingo One. Fiyatı nedir? bir milyon altmış bin lira. Berlingo One Feel bir beş Blue H D yüz otuz beygir E A T sekiz A B S E S P. Dur oğlum.
şunun bagajına bak.
Klima bilmem ne. Bluetooth, multimedya. Bu tabi One. Şimdi tüm modellerine bakacağız Citroen'in. Evet, bunun bagajı böyle. Ha, koltuksuz cezaevi gibi la. Değil mi? Dur ben de ön tarafa oturayım. Dur gel, ben ön tarafına oturacağım arabanın. Kalmazsın, ben açarım. Bu da bunun içi. Geç öbür taraftan bin yanıma. Bu da bunun içi arkadaşlar. Burada da böyle bir vites şeyi var. Şurada park sensörü şeyi. El freni, start stop'u buraya koymuşlar. Açılıyor mu? Açılmıyor.
Bunun, bunun burasında bir şey yok.
Hmm, koltuk işte. İki kişilik de yarım, bir buçuk kişilik bu oğlum. Burada şey göz koymuşlar. Bu biraz daha alınabilir. Bu ne?
Buraya da siyah
Atatürk var. Ha, arka şeyi gösteriyor bak buradan. Kamera var, arka tarafı gösteriyor kamerası, gördün mü? Bak şurada adamın kafası var.
Gördün mü? Arkamızdaki adam o bizim. Şuralarda cepler, mepler, bir sürü bir şey var. Bu güzelmiş ya. Şurada vites şeyleri var, kulakçıkları var. Vites kulakçıkları var şöyle. Artırma, düşürme. İnceliyoruz işte arkadaşlar. Dilimizin döndüğü. Şuraya U S B koymuş. Tabii bu da böyle takır takır sert plastik. Citroen. Bunun fiyatı da bir milyon dört yüz otuz sekiz bin lira. Şey pardon, bu değil bu. Berlingo One. Bu da bir milyon altmış bin lira. Bu gördüğümüz şimdi şu incelediğimiz. Şuna bakalım. Şuna bakalım, bu neymiş? Citroen C dört bir iki PureTech, fiyat yazmıyor bunda. Bunun fiyatı yazmıyor. Şunun yazıyor. C üç Aircross bir milyon iki yüz doksan bir bin lira. C üç Aircross. Şöyle bakalım oğlum, gel. Başka da bu da fullü mü? Shine bir milyon dört yüz on altı bin lira C üç Aircross. Bin içine öbür taraftan bakayım bir. Bakalım.
Bunları basarsan sen.
Bir şey olmaz, çalışmaz. Bunun içi de böyle, dur ben de yanına oturayım senin. Bakalım. Ha, bunda cam tavan falan var. Şöyle. Gördün mü oğlum? Bunda cam tavan var bak, tavanı açılıyor. Gördün mü? Bunun içi biraz daha iyiymiş. Gene burada kumaş döşeme kullanmış. Şu kumaş şurada takır takır plastik. Gördün mü? El freninin şeyi.
Bunlar ne işe yarıyor?
Onlar cam silecekleri. Cam sileceğini çalıştırıyor.
İçeride.
Çalışmaz ki. Şeyi yok çünkü. Buraya şeylerini koymuş. Gösterge. Arkası nasıl bunun ya? Arkası dar diyorlardı. Dur arkasına bir bakayım şunun. Yo.
Kocaman.
Oo, kocaman arkası. Bak ön taraf bana göre ayarlı. Diz mesafesine bak. Tavanı falan da yüksek. Çok şeymiş ha. Ne var? Şuralarda şeyler var. Okuma lambaları var. Şöyle şey koymuşlar.
Ama böyle açıyor.
Hmm.
Burası.
Arkası da geniş. Çok geniş hem de, değil mi?
Hayır, burası.
Koltuk döşemeleri ne biçim ya? Kumaş. Değişik bir şey. Şurada şöyle şeyi var. Soğutuculu mu bu? Değil. Şurada priz var. Bu C üç Aircross, Aircross Shine.
Hadi gidelim.
Ya arkadaşlar bu da böyle. C üç Aircross fiyatlarını size Citroen'in göstermeye çalıştım dilim döndüğünce. Bagajına bakalım. Bagajda priz var mı?
Skoda.
Skoda, aferin oğluma. Bagajda priz şunun içinde mi? Yok. Bagajda priz olması lazımdı da. Hmm. Kaçtı bunun fiyatı?
Geliyorum. Bunun fiyatı bir milyon dört yüz on altı bin lira.
Gel bir.
Gel şu tarafa bakalım bir de. Citroen Ami. İşte bunu inceleyeceğim. üç yüz otuz dokuz bin yedi yüz elli lira. Citroen Ami Van Elektrik iki bin yirmi iki model. Emir bunun kapısı nereden açılıyor oğlum? Lan açamadık Ami'yi bir türlü. Allah Allah. Açtın mı?
Camı mı?
Kapıyı açabildin mi?
Camı böyle açılıyor.
Dur bakayım bir. Dur, kapı tutacağı nerede bunun? Kapı tutacağı da yok. Citroen Ami'nin kapısını açtık. Nasıl açılıyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada şu düğmeye basıyorsun Renault Toros gibi. Açılıyor. Ondan sonra içine oturuyorsun. Dur bir oturalım şu Citroen Ami'nin içine.
Şurada bagaj.
Anam. Garip.
Baba şuraya bagaj. Bak.
Oğlum bunun kapağı mapağı nasıl açacağız? Şunu mu çekiyoruz açmak için? Aa, kapak kapat açmaya bak Ami'nin. Bir bak nasıl açacağız biliyor musun?
Bak.
<laughs> Çek onu.
Bunu kendine bak.
Çek. Dur bakayım. Yok bu açık mı zaten, değil. İçim içi bir acayip. Bunlar ne böyle? Şurada küçücük bir ekran var arkadaşlar.
Hadi.
Dur. Şöyle dörtlüleri koymuş. Aha.
Baba bak. Bunu biraz öne al. Bagaj yapabiliyor.
Hiçbir şey yok.
Baba bak arkası.
Dörtlü. Fan çalışıyor.
Baba.
Bagaj magaj yok oğlum bu. Şu koltuk öne geriye gidiyor mu? Yok. Öne geriye de gitmiyor. Acayip.
Ama baba.
Aa. Ya git ya. Cam tavan var şöyle.
Baba bak. Buraya şey yapabiliyorum.
üç yüz otuz dokuz bin lira. Bak şuralarda şeyler var. Şey, her şeyi dandik ya.
Baba.
Böyle baksanıza bir.
Dandik mi?
Ya baksana oğlum ne kadar kötü ya şeyi falan. Vites nerede? Ha vites şurada. D'ye basıyorsun. Şöyle ben şöyle oturuyorum. Şuradan D'ye basıyorsun, N'ye basıyorsun, R'ye basıyorsun, gidiyorsun ondan sonra. <laughs> Çok ilginç değil mi? Ayak şura, diz mesafesi güzel. Şura upuzun zaten de plastik, kötü plastik.
Ama
Şöyle gaz var.
ama sürebilir.
Fren var. Şu el frenine bak.
Sürülebilir.
Oğlum el frenine bak.
Kocaman mı?
Ha, Toros gibi.
Ama sürülebilir.
Sürülebilir. Hadi çıkalım. Bak nasıl açıyoruz kapağını bak. Şunu çekiyorsun. Ee, niye? Ha şuydu, dur pardon.
Yardım edeyim mi?
Şöyle çekiyorsun, açıyorsun. Tamamdır. <laughs> Tamam. O evet arkadaşlar, Citroen'i bitirdik. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın.